Dün Mili Vanili'nin basın toplantısını izledim. Evet abi, dün Mili Vanili'nin basın toplantısını izledim. O zamanında e, şeylere karşı işte e, fake seslendirme yapıyorsunuz falan dediklerin şeyden sonra, suçlamalardan sonra basın toplantısı yapmaları gerekti. O basın toplantısında da gazetecilerden bazıları bunlara e, o anda o toplantı sırasında bir parçalarını e, söylemelerini istedi. Bunlar da böyle bir önce şaşırdılar falan. Ama sonra ellerinde de mikrofonlar var böyle. Onu toparladılar. Öyle şarkıyı söylemeye çalıştılar böyle. Girl you know it's true falan dans edelim <laughs> biraz yani. Havaya girmeye çalıştılar da <laughs> çok kötü oldu. <laughs> Saçları da rasta masta böyle şey hayvan gibi vatkalar böyle sürreal abi. Çok iyi ya. Vay be. Yani. Mili Vanili. Ne yapıyorlar acaba herifler şu an? <laughs> Mili abi, Mili abi koş. <laughs> Okay now.